Süper güçleri olan üç hayvan. Baykuşlar gece görüş gözlüğü gibi gözlere sahiptir. Karanlıkta bile her şeyi net görebilirler, kafaları iki yüz yetmiş derece dönebilir ve inanılmaz bir görüş açıları vardır. Ve en ilginç yanı, uçarken neredeyse hiç ses çıkarmazlar. Kanat tüyleri özel olarak tasarlanmıştır. Tüyler arasındaki küçük kancalar ve kanat kenarındaki yumuşak yapılar uçuş sırasında ses çıkmasını engeller. Bu onları mükemmel avcı yapar. Bombardıman böceği tehdit hissettiğinde yaklaşık yüz derece sıcaklıkta kimyasal sıvı fışkırtır. Kendi gaz bombasını taşır gibi. Bu sıvı hidrokinon ve hidrojen peroksit içerir. Vücudunun arkasındaki özel bir reaksiyon odasında bu maddeler karışır ve eksotermik, ısı üreten bir reaksiyonla sıvı dışarı fışkırtılır. Tardigrat yani su ayısı, onu öldürmek neredeyse imkansızdır. Uzaya, radyasyona, hatta kaynar suya bile dayanabilir. Kuraklık, dondurucu soğuklar, radyasyon, uzay boşluğu gibi ekstrem koşullara dayanabilir. Su kaybı yaşadığında tun, varil formuna girer. Metabolizması yüzde sıfır nokta sıfır bire düşer. Bu şekilde otuz yıl hayatta kalabildiği gözlemlenmiştir. Uzayda hayatta kalabilen ilk hayvan unvanını taşır. Sizce en havalı süper güç hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın.